Bu aralar hepimize nasıl yani dedirten durum. Mandela etkisi. Peki nedir Mandela etkisi? İlk olarak iki bin on yılında Fiona Broome adlı bir blogger tarafından ortaya atıldı. Mandela etkisi, geçmişten günümüze süregelen veya yaşanmış bir olayın milyonlarca kişi tarafından aynı hatalı şekliyle bilinmesidir. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? Milyonlarca insan aynı şeyi nasıl yanlış şekilde hatırlıyor? Olayın isminin Mandela etkisi olmasının sebebi Nelson Mandela'nın hapisten çıkıp başkan olup ölmesine rağmen insanların kafasında hapiste öldüğü algısının oluşmasıdır. Yani milyonlarca insan Mandela'nın seksenli yıllarda hapiste öldüğünü iddia etmesine rağmen gerçek bu değildir. Mandela iki bin on üç yılında ölmüştür ama milyonlar bunu reddedip Mandela'nın hapiste öldüğüne inanır ve olayın böyle gerçekleştiğini hatırladıklarını iddia ederler. Sadece birkaç kişinin ya da bir grubun değil, neredeyse tüm dünyanın doğru kabul ettiği, hatta şahit olduklarını düşündükleri bu yanılgı durumuna Mandela etkisi adı verilmiştir. Birkaç örnek vermek gerekirse, Monopoly oyununun logosundaki adamı zihninizde canlandırın. Eğer zihninizdeki görüntüsünde adamın gözünde bir mercek varsa milyonlarca kişi gibi Mandela etkisine maruz kaldınız demektir. Fakat gerçek şu ki adamın gözünde hiçbir zaman mercek yoktu. Aynı şekilde ne Mickey Mouse'un elbisesinde bir askısı ne de bu maskot ineğin burnunda halka hiçbir zaman olmadı. Ayrıca Kit Kat'ın yazılışında Kit ve Kat arasında hiçbir zaman tire olmadı. Bazılarına göre bu durum bir tesadüf, bazılarına göre ise birileri geçmişi değiştirip hafızamızı siliyor. Tabi bunun ne kadar gerçekçi olduğu sorgulanır. Diğer bir teoriye göre ise klasik olarak bu işte de uzaylıların parmağı olduğu. Uzaylılar geldi ve bu durumları değiştirdi. Uzaylıların varlığının bile kanıtlanmamış olması bir yana bu teori kendisiyle birlikte bir soruyu daha getirmekte. Niçin? İnsanların hafızasında bir şekilde böylesine değişiklikler yapıp neyi amaçlamış olabilirler? Dediğim gibi bu sadece bir teori ve gerçekçi olmak gerekirse bayağı bir uçuk. Yaygın olan düşüncelerden bir diğeri de bir yerlerde zaman makinesi üretildi ve bizim yüzde yüz gerçek olduğuna inandığımız gerçekler değiştirilerek bizlere aslında öyle bir şey hiç olmadı denildi. Zaman makinesini bulup bu tür şeylerle uğraşmak ne tür bir ruh hastasının işidir tartışılır. Zaman makinesi gerçekten yapıldıysa ve geçmişe gidildiyse bence daha gerçekçi olan bir şey var. Geleceğe Dönüş filmini hatırlayın. Filmde geçmişte yapılan küçük değişiklikler gelecekte gerçekleşecek birçok olayın seyrini değiştiriyordu. Monopoly oyununun logosundaki merceğin varlığı ya da Kit Kat'ın yazılışı zaman makinesini bulan kişilerin umurunda olmasa bile yaptıkları bazı değişiklikler Monopoly oyununun logosuna kadar uzanmış olabilir.